Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte BrawlStars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan özgür irade geldi. Tabii ki gene size yakalayamadım, kusura bakmayın. Melekler ya da şeytanlar, melekleri seçtim.
Ben de seçtim.
Arkadaşlar sesini duydunuz mu?
Sen 15 tane yap diyor sana. Bana 14 tane yapmışım. 24 tane istiyor.
Evet arkadaşlar, yavaştan başlıyor. Ne?
Süper şarjı
Messi, he Messi. He Messi bende galiba yok galiba.
var.
Hı?
Var.
Var mı Messi?
Evet. Var abi.
Kim?
Messi var sende. O yüzden geldi.
Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi.
Messi, Messi, Messi.
Şimdi evet arkadaşlar, tabii ki Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim. Şimdi başlayalım. İlk önce günlük hediyemizden. Tabii ki.
Arkadaşlar benim sürprizim var, çok iyi.
Evet, Ertuğrul'un sürprizini ben biliyorum.
Bak bana da Rosa'ya gelmiş süper şarj.
5 kredi güzel, 5 kredi. Arkadaşlar bu arada bugün Amber'ı açmayacağız.
Evet. Bugün başka destansı karakter
Amber değil, başka bir şey. Destansı karakter.
açacağım.
Şimdiden bilmeye çalışın. Hangi karakter?
Yorumlara yazın. 200 TL. Abi bu. Evet. Bu 10.000 olunca hem Frank alacağım hem Dynamike.
Evet arkadaşlar, ben şunu da alalım. Bunu Ertuğrul bir açsın. Ya bu süper ender gelseydi zaten şaşırırdım arkadaşlar.
Evet.
Şunu da alalım. Asıl sürprizim bunda.
Evet. Benim sürprizim bu.
Yes! <laughs>
Abi bana tükürdü. Yes dediğinde
Şimdi burada Larry ve Lavri ile değiştirme şeyi gelecek.
Evet.
Tabii ki değiştireceğiz.
100 kaç kaldı 100? 100 kaç kaldı? 22 elması istiyor.
Arkadaşlar açıyorum.
Bir elmas kalacak artık.
Açıyoruz. Açayım mı?
Aç.
Açayım mı?
Aç.
Aç. Vallahi elmaslar gitti.
Abi bu sende vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi giriş yaptım tekrardan.
Bir elmas diyor.
Hemen bakıyorum. Aldık çünkü.
Ha doğru ya.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan yeniye bastığımızda Larry ve Lavri'miz en üstte oluyor. Evet, aldım.
Kostüme gir bakalım.
Oha, çok güzel.
Saçı.
Ertuğrul bir el oynayalım mı, nasıl bir şeymiş?
Ben oynayacağım.
Oo, sesi gördün mü?
Bir el senin hesabından oynayayım mı?
Ben hiç oynamadım çünkü bunu.
Sana önceki Brawl Pass'i alırken göstermiştim o. Tamam etmem. Bir el ya.
Hayır abi, zaten önceki Kerci'de göstermiştim.
Evet. Burada da bir kere deneyelim. No. Yani tamam. Evet arkadaşlar, Ertuğ'un hesabından çıkış yapıp geliyorum.
İlk defa deneyeceğim şu an.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim. Tabii ki burada Juju'muz var. Burada da Yesiz. <laughs> Bu kimse anlamadı. <laughs>
Bende de bu var. Leli ve abi.
Şimdi arkadaşlar benim
Ay. Sen 27'de 26'dasın, ben 46.
günlük hediyemizi almıştık, pardon. Şimdi Ertuğrul'larımıza hemen bir isteğimizi göndereceğim.
Arkadaşlar ilk önce etkinliklerimizi açalım.
Hepsi. Aşamalı da görevim var Ertuğrul. Gel.
Bir dakika.
Ya sen melek misin? Neden reddettin?
Evet meleğim.
Neden reddettin?
Abi bir dakika, bir şey alıyordum da.
Beni reddedip gidiyor. Çeşmeri.
Atsana. Niye aşamalı?
Allah.
Abi benim nakavtta görev var, nakavt.
Bu kim oğlum yanındaki bu? Bu kim oğlum?
O benim arkadaşım. O benim arkadaşım.
Oğlum bu kim? Bu kim? Kim oğlum?
Arkadaşım arkadaşım.
Evet arkadaşlar yavaştan başlayalım.
<laughs>
Juju is gonna get you.
Aşamalı başlayacaktık.
Geri kesiyor.
Elmas kapmaca çıktı.
Aa, Leri ve Lauri oynayamayacağız.
Ya abi ne yaptın? Seçmeyeceğim, çıkacağım. Yok, seçmeyince şey oluyor.
Ban yiyoruz. Mecbur seçeceğiz.
Tamam, benim gitti.
38, 7, 6, Surge'ü seç. Surge, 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 Surge! Predator! Piu piu piu.
Bu hangi karakter? Şu yana alalım, şu aşağı alalım arkadaşlar.
Yani şu aşağıya.
Şu aşağı. Evet, şu aşağı.
Piu piu piu.
Piu piu alalım şu aşağıya. Tamam. Teşekkürler, teşekkürler. Du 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 du.
Surge Predator!
Sword Predator.
Ha. Kedi bana tekledi.
Lan miyav.
Ya
Beni de tekledi.
Juju is gonna get you.
Ama canım azdı benim. Abi çünkü benim canım azdı, yoksa ben onu öldürürüm. Miyav öldürdü.
Bad voodoo.
Miyav gel buraya.
Surge Predator!
Ben Miyav'ı öldürdüm. Abi.
Surge Predator! Aa, kedi geliyor, kedi geliyor.
Gel lan buraya. Kardeşim sen kimsin?
Yeah, yeah. Allah!
Hiper şarj.
Miau. Relax teach me. Miau.
Allah bu boruldu bu.
Oo. Varoldu bol.
Ertuğ nasıl ya? Ya abi alın şunları.
My magic's thicker than gum.
Niye?
Bal çok güçlü.
Ciao.
Bal alın. Bal alın.
Oh yeah.
Bütün elmaslar balda.
Geldik görüşürüz.
Are dying to be
Balı alın.
Aa, yardım.
Balı alın balı.
Bal abi bu bal.
Wow.
Boruldu bal.
Oo. Lan.
Step up or step out.
Hoş. Hoş.
Kim lan o?
Hoş. Miau. Miau beni öldürüyor miau. Miau. Bibi, Bibi vur Bibi. Bibi adamsın.
Bye bye.
Dolly says, like dynamite.
Bye bye. Kaybettim.
Bibi bye bye.
I'll skin you alive.
Asil. Alright, everyone.
Look at my next plaything.
Abi. Knockout açmışsın.
Abi.
Arkadaşlar.
My magic's thicker than gumbo.
Başladık başladık.
Ben dümdüz gidiyorum.
Let's settle this
Oo. Kostüme bak ya. Yakıyor yakıyor.
You are dying to be displayed.
Yakıyor yakıyor.
Abi şu Pem'i öldürebiliriz mi? Alright everyone.
Vibe check.
Oha, Pem'i öldürdüm. Kankayı atmayacağım ya. Kankayı diğer el atayım ya. Alırız zaten, o kolay.
Aldım adamı.
He. Ertuğ burada güzel ha. Ertuğ bir atabilir misin 2 dakika? Arkadaşlar bir görsün.
Let's settle this
Arkadaşlar çok güzel. Geç be koçum. Alırsın koç.
Aldım.
Koçun K harfi koçtur o.
İzleyeyim seni lan. Bu. Aa yavaş açılıyor.
Hayır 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 hayır. Geliyor geliyor geliyor.
Sprey iyidir kanka.
Arkadaşlar ben suyumu alıp geliyorum.
<laughs> Başladık.
Look My next plaything.
Arkadaşlar suyu koydum.
Onu Kenji yaptı. Dırırır sesini Kenji çıkarttı. Abi Kenji çıkartıyor orada.
Ben biliyorum. Arkadaşlar burada mumya var.
Abi sana atayım ben.
Arkadaşlar ben oynamadım, kendisi öldürdü. Ben işimi bitireyim.
Kenji öldürdü hepsini. Ben de oynamadım hiç. Abi ben de hiç oynamadım. Kenji tek başına. Davut kim arkadaşlar?
Oh, you better bring it.
Ha dur be abim ya, pardon. Arkadaşlar abim de gelsin, beraber oynayalım. Aa, arkadaşlar abim de geldi.
Arkadaşlar abi
Bu benim abim. Abim şu an işte.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
bu bende de var abi.
Oo! Güzel.
Sende de var.
Tamam Ertuğrul,
Oh, you better bring
Üçümüzde de var.
hazır al.
it.
Sende de var.
Abim dedim ki bu kim? Hemen reddedeyim. Baktım ki ha abim. Davut kim diyor. Abim. Savaşçı seç. He.
Yo ho ho!
Oh. Hazır al.
100% certified pirate.
Hazır al. Ya abi burada Kenji var. Biz eli kaybettik arkadaşlar. Ben gideceğim şimdi.
Bless your heart. I curse it.
Sana attım abi. Ha Kenji var. Help please.
Negative 4 point.
Help me.
Abim öldü. Abimi Frank öldürdü. Allah, bu Spike bana bir tane daha vurursa öleceğim.
Abi benim canım çok az.
O geldi, beni öldürdü. O. O.
Loyalty and duty.
Gel lan buraya. Duty'miş. Koş bakayım benim koçum.
My needle is on point.
Duty and UD.
Coming up.
Duty and UD.
Öldüm.
Don't put all your hands in
Koçum
Duty
one basket.
koş.
and UD.
Koçumu çağırdım.
Benim koçum geldi. Benim de koçum var. 4 kişiyiz.
Evet benim de koçum var. 3 kişi. 3 kişi bitirdiniz.
Vibe check. Straight fire.
O beni direkt aldı.
Allah.
Beni direkt aldı.
Abim saldırıyor. Abim şu Kenji'ye vurursa ölecek. Adam %1 canla aldı.
Y'all about to get stitched up.
Ben bunu yükselteceğim arkadaşlar.
One is my game, the other is my game.
Yükseltmeyeceğim. Dynamike'ı yükselteyim mi abi yoksa Dynamike'ı hiper şarj mı yapayım?
Ahoy, matey.
Dynamike'ı hiper şarj yap. Yapıyor. Yapıyor.
Ooh, 5% discount on selected items.
Yapıyor.
En istediğim zamandır yapıyorum.
Bas.
Basıyorum. Onay veriyorum.
Ver. Ver. Bastı.
Verdim gitti.
This hot mess is gonna hurt your
Artık
Hiper şarj.
soul, child.
Dynamike'ı seç bakalım ya, bir hiper şarjınla neler yapacaksın.
Ooh, 5% discount on selected
Seç bakayım bir.
Tabii.
items. Who wants some candy?
Hiper şarj.
Diyor ödülü. Arkadaşlar buraya bir yakınlaştıralım.
I'll skin you alive. No style. You make my dolls cry.
Aldım adamı.
Paraşütü Ems. Zaten nereye gitti ya?
Gitti. Berry öldü.
Back to my blaze I go.
Berry öldü. Abi Berry öldü.
Ama beri yok.
Berry'i ben öldürdüm işte.
Ya ne ala? <laughs> Artık dondura bassana ya. Artık o gerçek değil.
Ha.
Ne kası ya? <laughs> Gerçek değil.
Anladım ya.
O da gerçek değilmiş.
Hayır o gerçek. Gerçek bana doğru gelir çünkü. Bak ben sana ne dedim? Tamam ben. Oğlum çok iyi oynuyorum lan. Ama oynayışa bak anasını satayım.
Yuy. Adam nerede oğlum?
Lan hiçbir şey aramadı.
Oğlum adam ne? O gerçek değildir.
Gerçek gerçek sıktı. Sıktı gerçek. Gerçek sıktı.
<laughs>
Üçe tek yendim anasını satayım.
Sen de kimi satıyorsun lan?
Üçe tek yendim anasını. Avradını.
Negative or no more voodoo for Juju.
Öldüm.
Beni koru da abi. Abim. Abim beni koru abi. Abim.
Arkadaşlar ben yokum, ben gelene kadar.
Biliyorum. Diğer abim. Yani en büyük abim. En büyük abim şu an Korece gibi öldü.
Arkadaşlar onlar ölmüşken şu deseni göstereyim. Şöyle bir desen.
Ben ölmedim yalnız. Ben de ölüyorum. Öldüm. Ah öldüm.
<gasps>
Abi son el. Hadi. Bire biriz.
Ya
Abi. Bak.
<laughs> Öldünüz kanka. Kanka.
Arkadaşını çağırın.
Hiper şarj geliyor. Hiper şarj.
Geldi ki.
Geldi geldi zaten atacağım. Bir tane daha hiper şarj attım. Aldık adamları.
W, y'all. Heads up, yo next.
Geziyor. Tabii öyle.
Edgar'a kalkancı gücü.
Arkadaşlar ben bunu videoda alacaktım ha. Ben bu şimdi alacaktım.
Oh yeah, just keep buying.
Bunu aldıktan sonra alacaktım ama.
I'll skin you alive. Only the best heals.
Oğlum şimdi beni yenersen gittim ha. Ama beni yenemezsin. Seninki hiper şarjdan almadın çünkü. Abi?
Step up or step out.
Davut abim ne çıkarıyor? Davut abim onu nasıl açtı abi?
Negative aura point.
Yes. Yes.
Ya Ertuğrul hayır.
En güçlünüz öldü.
3'e tek. 3'e tek.
3 tek. 3 tek. 3'e tek alamaz ki. Alamazsın ki. Alamazsın, alamazsın. Boşuna uğraşma. Boşuna uğraşma.
Beni sinirlendirdiler.
Doll maker, soul taker. Five.
Ya tek miyim ya?
Evet teksin ya.
Ya gene mi öldürecekler beni ya? Ya beni öldürmelerini istemiyorum.
Oo, adamın bir canı var, adamın bir canı var adam. Artık bir, aa onun bir var. Lan bir can niye nasıl öldüre?
Bir canlık beni öldürdü.
Freaky fierce and ready to pierce.
Tamam dostum bitmiş.
Who wants some TNT?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.